Ben Nyra ve bugün Detroit Become Human oynuyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Başlayalım. on beş Ağustos iki bin otuz sekiz. Saat sekiz buçuk.
Negotiator on site. Repeat, negotiator on site.
Hemen olay mahalline intikal ettik. Hmm, aile resmi. Kızın. Peki. Başka neler var? Balık. Ee, bir robotuz aslında ama bence robotların da <laughs> duygu, duygular kurtaracağım. Aslında duygu olarak değil de insanlardan bunu öğrenmiş olabilir mi bence robotlarda? Balığı kurtarması gerektiğini öğrendiyse balığı kurtarır, yani bunda bir sıkıntı yok. Ama yazılım tutarsızlığı oldu gördüğünüz gibi.
Oh, please, please, you gotta save my little girl. Wait, you're sending an android?
All right, ma'am. We need to go.
You can't, you can't do that. You, why aren't you sending a real person?
Abla ben zaten gerçeğim, görmüyor musun?
Why are you wasting time sending an android to negotiate? That piece of crap could jump from the rooftop any second.
Hı, tamam, önce yüzbaşı ne diyor? Yüzbaşı Alan'ı bul diyor.
I don't give a shit.
Dümdüz.
My men are ready to step in.
Abi çekil çekil.
Just give the order.
Ay.
Fuck.
Tamam. Yüzbaşı.
Captain Allen, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls.
Ya bunun kapatma kodu falan yok mu kardeşim?
Have you tried its deactivation code?
It's the first thing we tried.
Peki e, duygusal şok yaşamış olabilir mi?
Has it experienced an emotional shock recently?
Listen, saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
Aslında duygusal şok sormamız da saçma çünkü robot yani. Ne duygusalı? Ama şurada bir şey var. Başka bu odada şöyle bir göz atıyorum, yok. O zaman hmm, şu peki mermiyi falan her şeyi öğrendik. Böyle havada duruyormuş. Onu oradan almış. Aykırı babanın silahını almış. Bu e, kendi kafasına göre davranan robotlara da aykırı diyorlar. Tamam, şimdi şöyle bir etrafı tarayalım. Şu köşeye gidiyorum. Ne diyor? Rehinenin odasını ara. Ha, burası banyo. Banyoda bir şey yok herhalde. Rehinenin odası nerede tarafta ki? Şu tarafta değil mi? Burası odası galiba. Şurada bir kulaklığı var. Müzik dinliyormuş yani. Duymamış hiçbir şeyi. Peki. Şurada tablet.
Oynatalım.
This is Daniel, the coolest android in the world. Say hi, Daniel.
Hello.
You're my bestie. We'll always be together.
Nykır'ın adı Daniel. Ee, işine yarayacak bir eylemi açmışız. Ne diyor? Rehinenin yerini sapta. Bu etrafta şimdi başka bir şey yok mu? Yok. Yani sarı yanar da herhalde. Dümdüz gidek. Durun mu? Sakin dur. Şu tarafa gideceğim.
All units hold positions. The negotiator's going in.
Sesi açma.
By all signs, the SWAT team are preparing for an assault, and...
Tamam. Haberlere çıkmış. Aile yemeğe oturmak üzereymiş. Şurada yerde yatan adamı, şu dergiye bakalım. Yerde yatan adama bakalım. Tamam, bu dergide bir şey yok galiba. İlk, ilk intikal eden memuru buymuş arkadaşlar. Ben de bu analizleri <laughs> başarım. Heh. Neymiş? Detroit miymiş? Ay dur. Memur robot muymuş? Tam değilmiş diyeceğim. Ben o robot mu değil mi onu anlayamadım, bir dakika. Detroit polis. Ha tamam, sadece polismiş ya. Düz insan yani. <laughs> Detroit yazınca. Barut artı yeniden oluştur. Şimdi burada karşımızda aykırı. Rehine saldırıya tanık olmuş.
Polis aykırıyı vurmuş. E tabii onun üstüne de aykırı da bunu vurmuş herhalde. Evet, son üstüne aykırı da bunu vurmuş. Aslında ilk şeyi polis yapmış gibi duruyor. Ay pol evet ilk adımı polis atmış. Yani vurmakla ilgili ilk adımı. Tamam, silahı alalım. Ne olur ne olmaz. Tabii ben oraya gidebilirsem. Ee, alacağız. Çünkü ne olur ne olmaz yani. Bizde de bir silah bulunsun. Ay.
Holy shit! Cover me while I evacuate.
Sakin sakin.
Man down. I repeat, man down, requesting immediate evac.
Şurada baba ölmüş. Şurada baba ölmüş. Merhum. O fotoğraftaki adam yani babası kızın. Ya bu yaralardan falan pek anlamıyorum zaten. <laughs> Üst akciğer kanaması yeniden oluştur. Şimdi bu e, burada yatıyormuş. Ha tamam, o sonu yani. Yani en başta oturuyormuşuz böyle, arkamızdan gördüğünüz gibi aykırı bize saldırıyor. Biz de baba bir şey tutuyor, yani bir tablet büyük ihtimal. Ve birden fark ettiği an vuruluyor. Hmm. Yani burada aslında aykırı direkt vurmuş yani hiçbir şey yokken. Hmm. Orada bir şey var. Hemen ona bakmamız lazım.
Okay?
Nasıl? Hı. Kilidi açalım.
Your order for an A P seven hundred Android has been registered. CyberLife thanks you for your purchase.
Aykırı başka, yani başka model bakıyorlarmış aile. Etrafı tarayacağım. Buralarda bitirdik galiba. Şuralar full sarı yanıyor. Oralara gidelim. Sakin olun. Sakin olun, ben kızı kurtaracağım.
Ay. Benim kontroller.
What are we waiting for? We should take down this asshole.
I got a clean shot, moving.
Aa, çocuğun ayakkabısı çıkmış, kıyamam. Yaralanmış olabilir. Şöyle etrafa bakıyorum da. Hı, tamam şurada. Aykırı modelini de tespit ettik. Kaçırdığım bir şey var mı? Şurada bir şey yazıyordu. <laughs> Acaba çok okuyamadım. Tamam, oraya gideceğiz. Ama ipuçlarını iyice taradık galiba. Artık başka... Şurada ne var? Hadi gidelim.
Stay sharp. I want everybody ready to go at any second.
Tetikte olun. Herkesin her an harekete geçmesini istiyorum diyor. Gidiyoruz. Artık her şeyi topladık.
Stay back! Don't come any closer or I'll jump!
No, no, please, I'm begging you!
İsim.
Hi, Daniel.
How?
My name is Connor.
How do you know my name?
I know a lot of things about you. I've come to get you out of this.
Aykırının güvenini kazan. Yavaşça yaklaş. Peki. Daniel'ı rahatlat. Empati. Empati yap.
I'm an android, just like you. I know how you're feeling.
What difference does it make if you're an android? You're on their side! You can't understand how I'm feeling!
Anlarım aslında ne hissettiğini.
Are you armed?
Yok tabii ki. Nasıl olsun benim siyah.
No, I don't have a gun.
Şimdi
You're lying! I know you have a gun!
I'm telling you the truth, Daniel. I came here unarmed.
Hmm, Emma ve sen. Emma ve senden bahsedelim.
I know you and Emma were very close. You think she betrayed you, but she's done nothing wrong.
She lied to me! I thought she loved me,
Ama o çocuk.
but I was wrong. She's just like all the other humans.
Daniel, no!
Muhtemel neden.
They were going to replace you, and you became upset. That's what happened, right?
I thought I was part of the family. I thought I mattered. But I was just their toy.
Ya hayır.
Something to throw away when you're done with.
Anlayışlı olmak zorundayız.
Listen, I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software.
No, it's not my fault. I never wanted this. I love them, you know? But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around. I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here.
Of, ne yapsam? Kabul et, kabul ediyorum ya. Çünkü rahatlaması lazım. Ya birden ters bir hareket yaparsa olmaz.
There, I did what you wanted.
Ki zaten keskin nişancılarımız olması lazım. Güven verelim. Yapacak bir şey yok.
You have to trust me, Daniel. Let the hostage go, and I promise you, everything will be fine.
I want everyone to leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go.
Kendini feda et. Silahı kullan. Ben silahı kullanıyorum. Boşuna almadık. <laughs> İnfaz et. İnfaz etmesin. Ay kız düşmesin ama. Oy. Kız düşmedi neyse ki. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizim görevimiz bu. Ama yazılım tutarsızlığı aldık yine. Neden? Haha, Yüzbaşı Alan ne oldu? Öyle bakıyorsun.
İşte bu kadar. <laughs> Ben bu bölümü çekmiştim aslında. İkinciyi çekiyorum şu an, o yüzden <laughs> profesyonel oynayabildim. Bu sefer herhalde pek bir şey atlamadım. Diyeceğim, illa ki atladığım şeyler olmuş. Ee, ve Connor aykırıyı vurdu diye bir seçenek açılmış. Önceki oynadığımdan farklı olarak yüzdeliğine bakıyorum ben her zaman, merak ediyorum. Yüzde dokuz. İşte bu. <laughs> Geçen sefer ya, e, yüzde yirmi beşteydim. İyi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve, e, kanalıma beğeni atmayı unutmayın lütfen. Diğer bölümde görüşmek üzere.